Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda bugün kim var?
Ben varım Poyraz.
Evet. Ben de Pofolus. Bu sesler ne?
Orada sayaç var, acaba o sayaç sona eriyor.
Allah!
Aşağı neden indin? Round bitmişti.
Bilmiyorum attı. <laughs> Ne oldu ya? Gaz yaptım gaz. Abi şey yok.
Ama en iyisi.
Gaz.
Neredesin? Seni bulamıyorum. Heh, buldum seni.
Buradayım. Evet, nereye kaçıyorum?
Evet, bugün arkadaşlar aşağı ineceğiz ve buradaki bütün her şeyi toplayacağız.
Ben bu oyunun amacını anlamadım ama olsun.
Anlatayım sana. Şimdi burada aşağıda fasulyeler var ve o osurma gücümüzü arttırıyor. Yani bu yani her zaman bu osurma gücüyle de arkadaşımızı aşağı doğru atabiliyorsun.
Ha, bırt bırt bırt.
Aynen her şey. Bu arada dikkat edin. Evet, gördüğün gibi bonus round var. Burada da burayı toplayabiliyorsun.
Gel buraya. Karnı ağrıdı ya adamlar. Bırt yaparak, değil mi?
Hadi bakalım. İniyorum ben. Oh! Ben dürümleri topluyorum. Dayanamıyorum dürüm görünce. Hemen dürüme koşuyorum.
Ben de, ben de. Toplayalım, oh oh.
Ben hemen dürümlerimi topluyorum. Herkes dürümleri toplasın.
Nem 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 mis gibi. Oh lahana.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun linkini koyacağız aşağıya. Oynayabilirsiniz.
Aa, havaya uçtum. Bırt yaparak havaya uçtum.
Bu arkadaş osurdu. Merak etme.
Ben uçuyorum bak.
Öyle random uçuluyor işte.
İki kere, iki kere zıplamaya basarsan uçuyorsun.
Evet, biliyorum ben bunu. Çünkü ben oyunu çok oynadım.
Hemen şöyle.
Hayır, bu işe biraz sana başlıyor. Ses gelmedi değil mi?
Yok yok yok, gelmedi arkadaşlar, ses gelmedi. Allah!
Hayır, su çekti, sifon çektiler üzerimize. Devam ediyor değil mi video?
Gidemiyorum. Evet, devam ediyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben gidemiyorum. Ya he, basılı tutunca uçuruyormuş.
Arkadaşlar bu arada bu oyunun linkini koyacağız. Merak etmeyin.
Koyuluyor mu ki?
Koyuluyor koyuluyor, koyuyorsun biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Link koy. Ya koymayı bilmiyor musun?
Aa, ben aşağı düştüm evet. Aa, ne?
Aşağı düşemezsin. Duvar var şu an.
Düştüm valla.
Oluştu.
Şuradan düştüm.
Bu arada oy verebiliyorsunuz. Ben brokoli cheddar diyorum. Hemen oy verdim.
Ben oy vermeyeceğim. Oy vermeyeceğim kimseye. Ben kendime oy veririm.
Hadi iniyorum. Allah.
Allah.
Şimdi yerdeki fasulyeleri gücümüzü arttırıyoruz.
Aa, ben bunlar fasulye değil kavanoz. Ne kavanozu anlamadım ya. Neydi adı? Oo, ben level atladım.
O bir level atlayınca da sana 100 para. Ay Allah belanı, yüzümü osurdu.
Ah, ben az daha suya düşüyordum ama
Al pırt.
bırt bırt bırt, aa, öldüm. Bırt bırt.
Burrito yediğim neden gücümüz artıyor. Yani %299 gücümüz artıyor. Allah öldüm.
Ben öldüm, geri geldim.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Gördüm seni. Yok, Arda oynuyor bu.
Oo, yine level atladım. 3 levelim şu an.
Al sana.
Iy, bırt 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 bırt. Ay, öleceğim. Ah. Ben ölmedim.
Al sana.
Ben suyun içine düştüm, ölmedim. Süper.
Adam döne döne yok. Neyse. Vur. <laughs>
Aa, uçtum. Levellerimi hiç kaybetmedim. Maçın bitmesine son 3 dakika gösteriyor.
Al sana. Olmadı. Al sana görürsün.
Bırt bırt bırt. Ya sen adamları nasıl uçuruyorsun? Ben seni uçurmaya çalışıyorum ama.
Burrito. Burrito yiyorsun ya oradan. Allah ben de Fartın yanında hemen bu burrito şey var ya o işte.
Burrito'ya mı basıyorum? Evet. Ona basıyorum değil mi?
Evet, onu basıyorsun, gördüğün gibi büyüyorsun.
Oo, yedim. Tamam. Onları yiyeceğim mi?
Hadi bakalım kardeş. Oğlum bitirme burritoları. Öyle çok yiyor.
Tamam.
Hadi devam edelim. Yüzünü osuracağım senin.
Gelin buraya. Ben de sana.
Poyraz krallıklara iyi yolculuklar diler.
Brr. Bak küçüldüm.
Osurdukça küçülüyorsun.
Evet biliyorum, farta basınca. Ya ben bırt yaparak nasıl uçuracağım seni? Ya da başkasından.
Farta bas.
<laughs>
Aa, böyle uçuracağım.
Çok komik. Ben biraz yiyeyim, büyüyeyim. Ben seni bir uçurayım. Gel gel. Kaçamazsın.
İkimiz şeyimizi unutma, tamam mı?
Tamam. Ben seni uçurmayacağım.
Al sana. Dur sen dur, şunu yapacağım. Al sana.
<laughs> Sen daha bir sefer yapmayacağım. Sen de bana bir kere yapsana. <laughs> Çok komik uçuyorum ama.
Kanka üç şey peynire kadar götürdün ya.
Ben <laughs>
Zort.
o kaçtım. Gel bir kere yap bana. Yap yap yap. Bana yap.
Zort.
<laughs> Bana yap bana.
<laughs>
Arkanı geçeyim.
Özel güçlerimiz de var. Holonları deneyelim.
Aç.
Bunun üzerine bassana bir.
Yeah.
<laughs>
Nasıl yaptın onu? Neye bastın?
Yalnız mesela
Bırt yap.
Zort. <laughs>
<laughs> Ben şuradan şunları toplayayım ben. Aa, düşüyordum.
Arkadaşlar bu arada yandaki lahanaları kullanabilirsiniz. Lahanalarınızı yedikçe de orada özel güçleriniz oluyor. Şimdi ilk özel gücümüzü denedik.
Ben özel gücüm denemedim. Nasıl oluyor?
Maskeli olanı deneyelim.
O görünmez oldum.
Maskeli olanı deneyelim.
Evet ben görünmezim şu an. Aa, görünmezliğim bitti ya.
Kanka. Kanka neredesin? Şş, kanka bir gelsene benim yanıma.
Buradayım. Tamam, sen neredesin?
Arkam yanındayım. Osur bana bir.
Dur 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 Allah. Ya.
Kanka o adamı senin için öldüreceğim, merak etme.
Tamam ben geliyorum. Geldim. Bu neymiş?
Al senin için o adamı öldür.
Benim uzaylı kafam var. Yay, uzaylı kafa. Uzaylı kafası.
Kanka ben seni...
Oy. İğrenç.
Kanka senin için o iki adamı öldürdüm.
Tamam. Ben seni bir uçurayım.
Kanka şimdi sen burrito yesene. Burrito'yu ye. Bir tane. Lan osurma.
Fena gittim.
Sen de mi gittin?
Yok, ölmedim ama.
Sen neredesin?
Buradayım, yemek yiyorum. Yolun son. Allah Allah, olsun. Olsun.
Neredesin?
Geliyorum dur. Gördüm seni. Gel gel gel.
Öldüm öldüm. <laughs> Kanka şimdi bir şey deneyeceğim.
Senin düştüğün yerdeyim ben. Gel.
Kanka ben buradayım.
Ben bir görünmez olayım da kimse beni görmesin.
Kanka sakın benim yüzüme osurayım deme. Neredesin sen?
Tamam. Aa, düştüm, öldüm. Sen aşağı atla, ben geliyorum.
Atladım, ben brokolinin üzerindeyim.
Brokoli mi?
Ben de brokolinin üzerinde zıplarsam beni görürsün.
Gördüm.
Gel buraya.
Ben oraya zıplayamayacağım diyecektim, zıpladım, tamam.
Kanka şimdi burrito'ya.
Allah.
Osur şimdi bana.
Beni kim attı dışarı? Öldüm.
Ben ölmedim. Maske taktım çünkü.
Maske takınca ölünmüyor mu? Ha, tamam, takayım ben.
Ali Kod.
Maske taktım. Hey gel gel.
Aa şiflok yaptı adam. Şiflok yemin ederim abi.
Adamı uçurdum.
Bum.
Oha! Burada dev bir patlama oldu. Gaz bombası. O sis bombası attılar bildiğin oraya. Oraya sakın gitme.
Hayır o fart koydu. <laughs> Adama bak çapraz atladı değil mi?
Evet. Aslında burada çok burrito yoktu değil mi bu haritada?
Ama Rainbow Round'daki o şey var ya burtolar.
Evet.
Acayip güzel. Kanka gelsene şimdi buraya.
Neredesin?
Buradayım ben, zıplıyorum ya.
Heh. Aa, oyunda arkadaşım da geldi. Arda diye bir arkadaşım var.
Hadi.
Neyse, sen neredesin? Arda diye bir arkadaşım var. Arda ne?
Kanka o da videoya like atsın bari.
Tamam. Video çekiyorum, like atayım. Ya da neyse sonra yazalım.
O üzerinden mi yazacağım? Bak kanka ben şimdi devasa olacağım. Oo çok yedim. Allah ben ne kadar büyüdüm. Ana gerçekten şu anda ponlu bir araya geldi. Hadi.
Dur no diyeyim. No.
Neredesin kanka? Oo.
Dur Allah, geldim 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 geldim.
<laughs> Hayır, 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 yüzüm hadi.
Of, bu ne? Hayır.
Kanka orada öldüm.
Of of of, süper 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 gidiyorum. Ben ölmedim şu an. O o o. Oh yeah.
But. Adam yüzünü osurdu. Neredesin?
Öldüm. Dur geliyorum. Fena uçtum. Allah, öldüm.
Osurmayın bana yoksa döverim sizi.
Aa.
Ben de öldüm.
Ben yine öldüm. Dur dur, ikimiz aynı yere atlayak. Neredesin sen?
Ben buradayım.
Atladın değil mi? Aşağı.
Atladım, ben en yüksek boyuttayım bak kanka. En yüksek boyutta derken gazım doldum. Yani yeni bir özel güç alacağım. Dönen osuruk saldırısını beğendim.
Ben bir görünmez olayım.
Ben dönen osuruk saldırısını beğendim.
Maske de takayım.
O zaman şimdi herkesin yüzüne böyle tamam şimdi kanka.
Ben de bileyim, dur dur. Osurayım sana.
Hayır osurma.
Tamam tamam.
Kanka şimdi benim bir tane özel gücüm var, tamam mı? Böyle döne döne osurabiliyorsun.
Ben niye yapamıyorum?
İzle. Bir, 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 bir. Aa,
Oo, adamı uçurdum. İşte bu, öldürdüm adamı.
Kanka baksana iyi izle.
Yo, sen öldürmüşsün. Neyse.
<laughs>
Allah, ne oluyor? Ah, ah. Uçtum. Öldüm. Heh. Ya ben oyun çok güzelmiş. Ben bunu ara sıra oynarım. Bu oyunlar, bu oyun.
Şimdi izle. Zor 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 zor.
Herkes uçtu. Herkesi uçurdum.
Lan o ne? Lan öldüm. Öldüm, yemin ediyorum adam şey attı bana, dalga attı. Pumane attı bana.
Oo. Ben şimdi ya
Adam gizli ol sana mı uçurdu?
öldüm. Evet.
Ben o adamı uçururum, merak etme.
Bir dakika, sen neredesin? Aşağıda mısın?
Uçurdum ben adamı, merak etme.
Devasa olmuş ya adam. Bak adam devasa olacak, sonra bütün bu burritolar bitecek değil mi?
Kanka neredesin?
Şu
La kanka benim yanımda dur, tamam mı sen?
Tamam düz geldim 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 herhalde. Sen buradasın galiba. Sen neredesin? Trap Chail mı?
Hayır abi. Zor. Yukarıya osurdum farkında değil.
Sen neredesin?
Şeyde buradayım. Yanındayım Bacon.
Hey, bana sakın yapma. Yapma. Ben yiyeyim şunları.
Zort. Kanka sen dur. Benim bu, benim.
Dur dur. Ben şunları... Gel bakalım. Nereye kaçtın?
Zort.
Oh, uçurdum adamı.
Lan kanka like atıyor. Kaç kaç kaç. Like at.
Al.
Like attı adam.
Like mı?
Fart Kuyuda diye geçiyor mu bu? Neyse. Zort. Adam diye benim uçmam sayesinde.
Şimdi.
Zort. Şimdi görürsün senin büyük bir uçak. Şimdi kankamla beraber şu adamı döner osuruk yapacağız. Hadi bakalım dönüyorum.
Neredesin? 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 Neredesin?
Döner osuruk.
Bende o yok. Var mı yok?
750 şey istiyor, para istiyor onun için. Ben de zaten direkt bana beleş verdiler.
Oo. Ben şimdi seni bulmaya gidiyorum ama bulamadım.
Lan! Uçurmasın. O benim.
Allah, ödüm koptu.
O Beko bendim.
Aa, tamam tamam. Gerçekten bilmiyordum ya senin olduğunu.
Hiç görmedim.
Zor. Adam döne döne sıçıyor değil mi onu?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Adam olsun.
Dur ben bir işini bitireyim onun. Senin gel gel gel.
Bende de var. 2 kere 2.
Gel gel, uçurdum seni.
Hayır, beni gibi uçurdun.
Aa, adamı uçuracaktım, sen de uçtun. <laughs> Yok artık. Ya sen niye hep araya gidiyorsun ya? Araya gidiyor, uçuyor sonra. <laughs>
Gel gel. Gel şöyle yapacağım. Bak adam küçük olsun. Zor.
Ee?
Hayır, hayır.
Double kill. Aa, gördüm seni.
Mısın?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ses gelmedi bir anda çünkü.
Evet.
Zor.
Evet.
Şimdi ben güzel
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Değil mi?
bir aksesuar almak istiyorum.
Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Hadi gel devam olalım, öyle videoyu devam et, sonlandıralım gel.
Nasıl sonlandıracağız?
Gel gel şöyle.
Neredesin? Burrito yiyerek, burrito yiyerek.
Buradayım. Hayır öyle değil. Gel gel şu tarafa, gel şu tarafa.
Uçayım.
Gel beni takip et.
Allah, uçtum.
Beni takip et.
Geldim.
Ben buradayım. Diğer balkonum.
Evet.
Gel şu tarafa, şuradan gazını doldur, öyle bitirelim videoyu. Hatta haritanın ortasına uçalım. Sen osurunu al.
<gasps> Boss geldi.
Kanka gel şu tarafa. Gel kanka gel şu tarafa. Orada büyü.
Bay bay arkadaşlar.
Gel şu tarafta diyelim.
Bay bay.
Dur gel benim motor olduğum tarafa gel.
Tamam. Tamam. Sen hangi taraftasın? Sen neredesin? Neyse, biz bitirelim videoyu artık herhalde, değil mi?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz sona erdi.
Evet.
Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.